Gökçe.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Çomaklı Hacı Bekar, Korkuteli Antalya. Rakım dokuz yüz. <clears throat> Burada bilgi amaçlı bu anacımızda beş çeşit aşı yapacağız. Demeyin Arif Gökçe sadece şeyi biliyor, e, oyma şeyi biliyor. Oluklu oyma, oyma, kabuk altı, skarpile, e, yanaştırma.
Skarpile yanaştırma.
beş çeşit aşı yapacağız. Ben az önce çekim yapıyorduk. Bir aksaklık oldu. Motor sesi geldi yan bahçeden. Kestik. Yeniden. Oymaşıyla başlayalım. Oymaşımız testereyle ilk önce anacımızı kesiyoruz. Bu şekilde.
Arif Gökçe kanalına abone olmayı unutmayın. Zil butonuna basmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın.
Görmüş olduğunuz oluklu oymaşı bıçağımız, bunu kendimiz yaptık.
Benim en sevdiğim bıçaktır.
Ee, oğlum <laughs> perdahlamayı seviyor bununla. Cengiz Bilgin Usta'ya ve kendime yaptım sadece. Cengiz Bilgin Usta bu işte konuda uzman. Ben çok fazla kullandığım bir aşı çeşidi değil. Çünkü ben e, üç dört santim anaçlara bile oyma aşı kullanıyorum. Ama burada videoda görülmesi için çektik. Değişik aşı olsun diye. Bu şekilde yatağını açıyoruz. Bu tamam. Şimdi e, neye geçtik? Bizim uzmanlık alanımıza, oyma aşımıza. Biliyorsunuz oyma aşı bıçaklarını kendim üretiyorum.
Tanesi yüz elli lira.
Bıçaklarımız darbeye bayağı dayanıklıdır. Kalemimi az önce açmıştım ama
Şekilde.
kalemi de kaybettim. Ha, şu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu en az on iki on üç santim giriyoruz. Pişkin kalemler. Şu bölgede kalemimizi ilk önce açıp, çünkü her kalem farklı olduğu için şuradan bıçağımızı hafif geri alarak bıçağıma dayıyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi çiziyorum.
sıfır beş otuz iki altı yüz yirmi bir doksan on beş aramayı unutmayın.
Ve çizmiş olduğum bölgede yeniden bıçağımla ikinci defa kesit açıyorum. Arkadaşlar bu az içe doğru içi küçük yaparsak parçamızı çıkarmamız kolay olur. Eğer geniş yaparsak içe doğru parça içeriden çıkmaz, sizi uğraştırır. Anaç çok kalın oldu. Bayağı girdik.
Küçük anaçlarda daha rahat çıkarabiliyoruz bıçağı ama burada biraz uzuyor. Şu altta açılmış olduğu kanal. Burayı sarmayacağız. Orada ağlama duvar oluşturuyoruz şeyimize. Ee,
Evet.
skarpilemizle buna şuradan şöyle dokunduğumuz anda buradan güzel bir parça çıkacak. Gördüğünüz gibi çok güzel bir parça çıktı. Kalemimizi buraya monte edeceğiz zaten. Kabuğumuz çok güzel, artık kabuk veriyor ağaçlarımız. Gördünüz. Şimdi ne yapacağız? Kabuk altlarımıza geçiyoruz. Bu tarafa geç paşam. Şuraya. Gözüksün. Ne yapacağız? Kabuk altı ıskarpile aşı. Gördüğünüz kabuğumuzu açtık. Burayı destereyle girersek daha rahat olur. Bu da yine bir on bir santim var. Ee, kabukta düzgün bir yer bulursak daha güzel olur tabii. Burada e, gözlü yerlerde biraz zor açarız. Ama biz birkaç tane de aşı yapacağız bu anaçta. İki tane daha yer lazım bize. Onun için bunu şuradan açalım. Burada sadece Oğuzlar aşıyı deneyelim. Ee, çoban altı, çoban aşımızı. Şuradan şöyle bir çizik atıyoruz. Görüldüğü gibi. Burada da küçük bir çizik atıyoruz. Çiziğimizin birini uzun atıyoruz ki aşağıya ağlama kanalımız oluşsun. İlk önce gezdirmeden bıçağımızı atmış olduğumuz çizikten gidiyoruz ki kalemimizden farklı olmasın. Ondan sonra derinleştiriyoruz. En sonunda sonuna kadar. Kambiyum dokusuna inerek anacımızda. Kabuk çünkü çok kalın. Evet. Bu kabuk altı ıskarpile aşı olarak geçiyor. Kılavuzumuzla kabuğumuzu kaldırıyoruz. Görüldüğü gibi çok güzel bir kabuk verdi bak. Tertemiz, ayna gibi. Şu altta bulunan kabuğun altındaki ksilem borularının olduğu bölgeyi ıskarpile temizliyoruz ki kaygan dokuda bir yara oluşturalım. Açmış olduğumuz yaradan ağacımız kaynaşmayı sağlasın. Arkadaşlar ağaçlar da insanlar gibi. Açılan yaralar kendini tedavi etmek istediği için kalemimizde yara var, ağaçta yara var. Ne yapıyor? Tedavi etmeye kalkıyor. Anaç kendini tedavi ediyor. Kalem de kendini tedavi ederken aradaki birbirine kaynaşmayı sağlıyor.
Aşımızı bu şekilde yapmış oluyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşımız tamam. Ne kalmıştı?
Skarpile mi? Yok. Kabuk altı mı?
Oğuzlar aşı veya çoban aşı. Sayın Mehmet Sarıkaya'nın söylediği gibi Oğuzlar aşı, çoban aşı. Bunu şurada ben bıçak çekerek uğraşmayacağım. Şu benim oyma aşı bıçağımı vurduğum anda kabuğa kadar inecektir. Sağ ol abicim. Vurduk. Kılavuzumuzla açıyoruz. Burada kalemimizin sırt kısmını temizliyoruz burada. Çünkü içerideki kaynama noktamız buradan çalışacak. Çizginin tam ortasına kalemimizi yerleştiriyoruz. Görüldüğü gibi bu da güzel bir aşıdır. Bizim bölgemize çoban aşı olarak geçer. Ama Mehmet Sarıkaya Bey buna diyor ki e, Oğuzlar aşı en çok kullanılan aşılardan birisi.
Kabuk altı.
Şu üst bölgede burada yine küçük bir yara oluşturuyoruz ki burada bir ağacımız hareket sağlasın. Evet. Ne yaptık? Oluklu oyma, oyma, çoban aşı, iskarpil aşı.
Skarpil. Ha.
Şimdi ne geldi sıraya? Yanaştırma aşımız.
Yanaştırma.
Yanaştırma aşıda kalem bu şekilde yapıyoruz. Bir tarafı düzlüyoruz.
Veya kabuk altı yanaştırma.
Bir tarafını bu şekilde yapıyoruz. Evet. Aynen öyle paşam. Sayın Onur Gökçe bu tarafa geç. Ne taraftan aldık? Biz ne yapacağız? Sağa yanaştırma yapacağız. O zaman şuraya bir duvar oluşturuyoruz hemen. Yine bıçağımızla biz kabuğu almak için, elimde oyma bıçağı, bir bıçağım olduğu için şanslıyım. Şanslıyım, kendim yapıyorum çünkü. Burada kabuğu tek taraftan kaldırıyoruz arkadaşlar. Görüldüğü gibi. Neden? Adı üstüne yanaştırma. Şimdi bunu kaynama noktamız burası ve şu kabuğun altında kalan bölge olacak. Evet. Bu şekilde. Bunu da çakıyoruz. Zaten biz çaktıkça kabuk bunu bu tarafa ittiği için kendisi yanaşarak gidecektir.
Arkadaşlar kalemlerinizi mümkün olduğu kadar pişkin seçin. Gördüğünüz gibi çok güzel. Çek, zoomlayabilirsin şu arayı bak.
Evet, şu şekilde.
Harika bir şekilde oturdu. Şurada da üstten ben hafifçe bir yine peridermisi ölü tabakayı alıyorum. Ağacımız burada bir hareket sağlasın. Evet.
Kabuk altı yanaştırmamız bu şekilde. Şimdi
Oluk koymaya geç paşam bu tarafa. Oluk koyma kalemimiz bu. Dediğim gibi anaç oluk koyma için çok büyük. Ama biz sadece burada e, aşı çeşitlerimizi toplamak istedik.
aynen öyle.
Bu bizim oymanın bir türü. Gördüğü gibi oturdu. Arkadaşlar ayrılma noktamız hani kabuk kabuğa denir ya, orada bir yanlışlık var. Çünkü neden? Anaçın kabuğu bir santim, kalemin kabuğu e, iki milim. Gel bu taraftan çek bak. Şurada bak üç çizgimiz olmuş burada. Kallüs tabakasının olduğu bölge. üç çizgi kallüs tabakası. Kallüs tabakası da kambiyum anacın olduğu yer, odunsu kısım. Arasında bunun bizim ağacımıza su taşıyan ksilem boruları var. Bizim gözle göremediğimiz bu kadar ince.
Şimdi sırada meşhur oluklu şey oyma aşımız.
Evet, sıra geldi bizim meşhur aşımız, oyma aşımıza. Sayın Coşkun Sarıkaya, kulakların çınlasın. Sana teşekkür ediyoruz böyle bir aşı modeli yaptığın için. Bakın arkadaşlar, işte bu da bizim uzmanlık konumuz, gördünüz mü? Koyduk. Ne yapıyoruz?
Hemen küt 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 vuruyoruz.
Küt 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 küt. Bitti.
Evet, bu şekilde.
Evet, aşımız bu. Şimdi sıra geldi macunlamamıza, işleme.
Şimdi de iple bağlıyoruz. Ha, macun yapacağız. Evet, ben alıp geleyim. Evet. Özel toprak macunu. Bir adet bordo bulamacı, bir adet su, bir adet toprak karıştırıyoruz.
Arkadaşlar şimdi herkes bunu iple bağlamıyor.
Şu şekilde.
Bağlayan arkadaşlar var. Ee, şu bölgeden ıskarpel aşıda çivi çakan arkadaşlar var. Ben asla yanlıştır demem. Ama ben yıllarca kerestecilik yaptım. Ağacın içinde çok çivi kestim destereyle. Hayatımda en çok kızdığım şey çivi kesmekti. Belki o psikolojiden dolayı da olabilir. Ama orada oksitlenmeleri gördüm.
Evet.
Bir ağaçta oksitlenmeleri gördüm. Yani nasıl diyeyim, bir kurt yemiş gibi o bölgede e, ağaçta büyük bir oksitlenme oluyor. Çünkü ne de olsa çivi küfleniyor orada. Rutubetten dolayı.
Dediğim gibi belki ben hizarda çok çivi kestiğimden dolayı da psikolojik ben rahatsızımdır. Çakmadın mı? Evet çaktım. Kaç tane çaktım şimdiye kadar? Belki yani on tane çivi çakmışımdır. Hani çok mecbur kaldıysam.
O da ender.
Ender şekilde. Ben böyle iple bağlıyorum ki şu aradaki kambiyumla işte efendim kallüs tabakam açılmasın. Ağacımız orada kendini korusun.
Özel macunumuz.
Bu kirli çamurdan yaptığım bir macun. Kirli toprak. Ee, ve içerisine bir miktar bordo bulamacı koyuyorum.
Bordo bulamacı. Bir adet de su.
Bir miktar suyla mikserle karıştırıyorum. Tabii bu çamuru böyle elde etmek kolay değil. Mikser derken e, matkabımızın ağzına alçı karıştırıcılar bilir.
Evet.
Bu şekilde şey yaparak mikserle matkapla yavaş yavaş ilave ederek harika bir çamur elde ediyorum. Bunun da çok faydası olduğunu düşünüyorum. İkincisi e, kalemlerimizi burada nemsiz bırakmayacaktır. Şu arada kalan boşluklarımızı kapattığı için aralara toprak veya herhangi bir materyal girmeyecektir.
Eğer to, e, ağacın üstünde çatlama varsa çatlamayı da sürebilirsiniz.
Kalemlerimizin nemini, nemini ve arada yapmış olduğumuz yerlerde hava almamasını e, sağlayacaktır. Bakın kaynama noktalarımız o kadar güzel çakışmış ki arkadaşlar. İşte bu aşımız bizim yüzdesi çok yüksek oluyor. Ee, video tabii ki biz bu kadar yavaş aşı yapmıyoruz. Yoksa akşama kadar bir aşı yapamayız. Biz sadece eğitici amaçla bir video çekmek istedik.
Aynen öyle.
Hep benim videolarımda hep oymaşı olduğu için diyelim ki bugün de dedik bir değişik aşıları gösterelim. Bugün kilitli aşı, kilitli zıvan aşı benim modelimdir. Tabii ki kilitli zıvana aşı benzer modeller var ama ben onda ne yaptım? Sadece kilidi ekledim otur aşıya. Damaklı aşıydı. Ben kilit yaptım. Çaktığın zaman kalemimiz oturuyor, kıpırdamıyor.
Zıvana aşı da diyebiliriz.
Zıvanayı niye koydum? Zıvana ismi e, bizim ahşap doğrama yaparken kısa gelen ahşapları birbirine eklemede kullandığımız bir usuldü. Ben onu iki yıldır deniyorum ve güzel şekilde kallus oluştuğunu görüştüm.
Ve
Yani arkadaşlar şimdi bu aşı işi, kalemimiz sağlam olacak.
sabır gerektirecek.
Anacımız sağlam olacak. Ee, sağlıklı olacak. Bunlara dikkat edeceğiz. Kallüs kambiyum dokularını birbirine takıştırdığınız zaman da o kalemi siz bildiğiniz bir şekil varsa kendi aşınızda üretebilirsiniz. Yapabilirsiniz. Örneğin şuraya mesela kallüsle kambiyumun arasına bir matkap çakıp matkapla dış bölgesini deneyeceğim, ben öyle bir aşı çekeceğim.
E, kallüs tabakasının olduğu tarafı sıyırmadan iç odun kısmı kambiyumu sıyırarak böyle bir aşı yapmayı deniyorum. Onu da çek, çekim yapacağız. Onu da sizlerle paylaşacağım. İnşallah tutar.
Bir streç yardımıyla ağacımızı sarıyoruz.
Buradaki strecin görevi bizim e, yapmış olduğumuz kirli çamurun nemini atmaması, nemi saklaması.
Terleme
Aşağıya kadar inmedik. Arama kanallarını boşta koyduk. Gördüğünüz gibi her tarafta. Bunları kapatmıyoruz. Kapatırsak orada bize sorun yaratır.
burada burada. Üstüne şey yapıyoruz.
Aşı macunu bana ayır, ben çekeyim.
Aşı macunu yapıyoruz.
Sen çekimin yap. Bu likit aşı macunu. Görüldüğü gibi. Ne yaptık burada? beş kalemde beş çeşit aşı uyguladık. Evet. Allah buna bir... Evet arkadaşlar, sonuna kadar izleyin. Ağacın son halini devam ediyoruz. Ağacın son hali devam edecek şimdi. Ee, yeni çekimimizle. Çekiyorum. Allah Allah. Ben görmüyorum onu ya. Geçen yıl Nisan ayında yaptığımız aşılar. Burada bir ee, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, yirmi kadar bir ağaç yapmışız. Burada ağaç kaybımız yok arkadaşlar. Buradaki en büyük kaybımız şöyle söyleyebilirim. Poşetler alınmamış. Alınması gerekirdi. İkincisi, bu bahçeyi emposçaya ve kırmızı örümceğe zararlısına karşı yaprak korumasını yapamamışlar. Ağaçlar birazcık, aşı kalemlerimiz gördüğünüz gibi birazcık geri kalmış. Ama kalemler güzel tutmuş. Görüyorsunuz. Ağaçlar tutmuş. Halen torbaları üzerinde. Ee, burada da bakın. Gördüğünüz gibi bazı torbalar alınmış. Budama yapılmadığı için, bu koltuk dalları alınmadığı için hayır ama güzel tutmuş. Sen onları Allah izin verirse gelirse hemen budayacağız. Ha burada bir tane aşımız vardı. Bir anaçta beş çeşit aşı denemiştik.
Evet. Aşımız burada. Şöyle şuradan başladık. Bu şu aşımız arkadaşlar. Ee, şu gördüğümüz aşımız oluklu oyma aşı. Onun yanındaki oyma aşı. Bu sanırım çorum aşı, çoban aşı. Şu skarpil aşı, skarpil yatağını görüyorsunuz. Skarpil aşı. Bu da yanaştırma tabir ettiğimiz aşı. Beşini tutmuş kalemlerin. Ama dediğim gibi arkadaşlar koltuklar alınmadı için, yani şu yaz döneminde şu ince koltukların alınması gerekirdi. Yani boşuna efor sarf etmiş ağaç. Şurada koltuklar görüyorsunuz. Ağaç formuna girmiş. Eğilmiş. Herekler geç bağlanmış. İşte aşı poşetleri alınmamış. Arkadaşlar şimdi birileri aşı yaptırıyor diye gidip bahçemize aşı yaptırıyorsak sadece aşı yaptırmak için gitmeyelim bahçeye. Ne yapalım? Bahçemize aşı yaptırıyorsak o bahçeyle ilgilenelim. Bunlar hep bir ee, bizim ekonomik kaybımızdır. Bahçemizle ilgilenip aşılarımızı kontrol edip eğer iyi takip edersek, bilmediğimiz yerde aşımız olsun, işte bizim sayfalarımızda olsun bilgileri alırsak bunlar üç yıl sonra meyveye döner. Ha bu ağaçlarda döner. Atıyorum üç yıl sonra işte on kilo meyve verecek, bunlardan beş kilo meyve alırsın. Bu yüzden siz bilirsiniz, eğer ağaçlarımıza aşı yaptırıyorsak, ağaçlarımızı verimli hale çevirelim diye uğraşıyorsak arkadaşlar bahçemize bakalım. Bakmadan hiçbir şey olmuyor. Aşı yapmakla iş bitmiyor. Bak burada ne yapmışız? Burada fernorumuz var bir tane. Bu nasıl olsa tek dala düşürülmüş. Birileri yapmış, koltukları alınmış, gayet güzel büyümüş, görüyor musunuz? Neredeyse üç metre boy vermiş. İşte bu gibi olsa şimdi böyle güzel taşlanma yapacak. Mesela burada. Mesela bu. Gelin ağaçlarımıza bakalım. İlgilenelim. O da bize baksın. Şimdiden iki bin yirmi iki yılının bütün ceviz dostlarımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bereketli bir sezon olsun. Sağlıklı, sıhhatli geçirelim. Şu hastalıklardan kurtulmuş olalım inşallah. Herkese sevgiler, saygılar arkadaşlar. Kolay gelsin.